Geliyor. Kaçın. Kaçın. Pikachu geliyor, kaçın.
Pikachu, Pikachu.
Pikachu, Pikachu.
Ne oldu? Ne oldu?
Pikachu.
Nisa ne oldu?
Pikachu, Pika Pika, Pika.
Baba.
Baba Pikachu geliyordu.
Pikachu mu geliyordu?
Evet.
Kapı.
Kapıyı kapat.
Kapı.
Nisa kapıyı kapatsana. Nerede gördünüz?
Pika Pika.
Nerede gördünüz?
Çatıda.
Çatıda.
Nerede?
Çatıda gördük, çatıda.
Çatıda.
O çatıda mı gördünüz? Aa, bizim evin üstü. Bizim evin üstü.
Evet. Baba açık unuttu.
Çekil. O açık mı unuttunuz? Kapıyı kapat. Ya ya açık unutmuşlar.
Baba kilidi de yok zaten.
Yok kilit burada. Kilit burada.
Hayır baba onun değil.
Nasıl bunun değil?
Üstüne yazdık ya.
O bunun değil. Bunun değil. Ne istiyormuş? Ne istiyormuş biliyor musunuz?
Baba bilmiyoruz.
Ne verelim ya? Ne versek gider bu?
Pika.
Ne versek gider?
Pikachu tatlı şeyler yemeyi sever aslında.
O tatlı. Tatlı ne var elimizde? Tatlı ne var?
Baba.
Twister var.
Baba.
O elma şeker.
Elma şeker.
O Danone. Danone. O burada ne var? Emzik.
Evet, emzik şeker, emzik şeker.
Evet emzik şeker de. Emzik şeker de var. Acaba gider mi? Melisa Nisa gitsin yeter ki. Ben bunların hepsini vermeye razıyım. O kadar mı? Sadece bu kadar bir şeyimiz mi var?
Evet.
Tamam bunları vereceğiz.
Şekerlerimiz vardı. Onları da kedi yedi zaten.
O kedi mi? O kediye verdik. Onları da kedi yedi.
Beyaz, yeşil gözlü kediye verdi.
Ya yeşil gözlü aldı onu da. Çekil bakacağım Nisa. O geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Pikachu geliyor. Nisa kapının arkasına geç.
Baba geliyor.
Boş ver sen kapının arkasında kal. Melisa sen orada kıpırdama. Melisa şekerler yanında. Nisa seninki yanında. Dondurma Twister yanında. Kapıyı açıyoruz ve önüne atacağız, tamam mı? Önüne atacağız. Gitmesini bekleyeceğiz. Gitmezse başka yol deneyeceğiz. Tamam mı? Hatta yakalayabiliriz. Hatta istiyorsanız yakalayabiliriz.
Baba, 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 baba kafesini hazırla, düğmesini
Bakın bugün çok kararlıyım.
Pikachu,
hazırla.
Oo evet.
Pika Pika, Pika.
Dur. Evet yakalayacağım. Bugün kararlıyım. Pikachu'yu yakalamak istiyorum. Eğer gitmezse Pikachu bizim bugün.
Evet.
O geliyor. Geliyor mu?
Baba ses geliyor.
Oo yürüyor. Yürüdü içeride. Ayağının sesini duydum.
Pika Pika Pikachu,
Pikachu'nun sesini duydum. Dur bakacağım. Nisa tam arkandan göreceğim.
Pika Pika, Pika
Hadi. Aa nerede? Oh.
Pika Pika.
Hadi. O gördüm.
Baba, gördün mü?
Gördüm. Gördüm gördüm. İçeride. İçeride. Şu an eminim kapıyı kapatmamışsınız. Kapıyı kapatmamışsınız. İçeride. Neyse önemli değil. Boş verin. Canı sağ olsun. Ne yapıyoruz şimdi? Ya Pikachu'yu yakalıyoruz ya da gidecek buradan. Başka yolu yok. Aa, tüm malzemelerimiz var. Arkadaşlar bunları yer mi Pikachu?
İnşallah.
Melisa Nisa yer mi bunları?
İnşallah.
İnşallah yer. Bence yer. Kendisi bilir. Yoksa yakalarız. Yoksa yakalarız. Bugün Pikachu'yu yakalayabiliriz. İlk defa Pikachu'ya bu kadar yakın olduk.
Pikachu.
Geliyor. Geliyor. Nisa hazır ol. Kapıyı açacaksın. En yakın sensin.
Baba,
Tut.
Pika
baba Pika
Ne oldu?
Pikachu, Pika Pika.
Pikachu diyor.
Ne diyor? Bir şey diyor.
Pika pika Pikachu diyor.
Aa, öyle bir şey diyor. Desin, korkmuyoruz.
Evet.
Derse desin, korkmuyoruz. Tut. Nisa, Nisa kapının kulpunu tut. Nisa kapının kulpunu tuttun mu? Hazırsın. Nisa hazır. Melisa sen hazır mısın? Herkes hazır olduğuna göre ben de hazırım. Açıyoruz. Eğilin. Nisa, Melisa ne yaptın? Melisa orada. Hayır çık oradan. İçeri girerse orada kalırız.
Evet.
Dur. Melisa ben de buraya eğiliyorum. Nisa ben de buraya eğiliyorum. Evet, hapisimiz de burada. Hapisimiz de burada. Her şey hazır.
Baba ben buraya giriyorum.
Tamam, her şey hazır. Kapıyı açmaya hazır mısın Nisa?
Hazırız.
3. Dur ben de eğileyim, saklanayım, beni görmesin.
Baba ben hazırım, açayım mı?
Baba açsın mı Nisa kapıyı hadi.
Nisa 3 dediğim zaman açıyorsun. 1, 2, 3. Nisa aç.
Baba açtım.
Baba orada mı?
Evet, kapının önünde.
Pika pika
Durun, kıpırdamayın, kapının önünde. Bakıyor, bu tarafa bakıyor. Pikachu evimizden git. Evimizden gider misin?
Pikachu pika pika
Karıştırdın herhalde. Adresleri mi karıştırdın, ne yaptın?
Kendi eviyle karıştırdı herhalde.
Aa, bakıyor, sadece bakıyor, konuşmuyor bu.
pika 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 pika
Pikachu sana diyorum git. Gitmiyor. Pikachu gider misin? Lütfen rica ediyorum senden. O gitmiyor, bakıyor sadece ya.
Mutlu orada.
Aa, ne diyor bu? Ne diyor Melisa bu?
Pika
Bir şey diyor.
Anlamadım. Bir şey diyor, ne diyor bu?
pika pika pika
Baba.
Pikachu. Anlamadım, bir daha söyle, ne diyorsun?
pika pika pika
Baba bunların dilinden anlamayız ki biz.
Ben anlamıyorum. İçinizde bulunan dilinden anlayan var mı?
Hayır.
Ne diyorsun? Bir şey mi istiyorsun? Melisa bir tane şeker at şuna.
pika
İnşallah alır. İnşallah yer. Hadi. Aa, yok.
pika
İstemiyor musun? Beğenmedin mi? Melisa ne var elinde? Danone. Danone. Danone'yi at. Hadi al bunu. Al bunu işte. Danone daha ne istiyorsun Pikachu?
Baba ben açayım mı?
Baba
Twister.
Pika Pikachu
Nisa. Nisa polis Nisa Twister at. At Twister'ı. At.
pika pika pika.
İstemiyor. Onu da istemedi.
Baba bunu da atıyorum son.
Elma şeker. At at onu da at. Başka bir şey kaldı mı? Yok kalmadı.
Hayır.
Son. Hadi Pikachu al bunu.
Aa baba elmalı şekere bakıyor.
Elmalı şekeri yiyecek. Baba kapıyı kapatıyorum.
Nisa kapat. Nisa kapıyı kapat. Acaba yedi mi?
Baba tırmaladı galiba.
Oo, sesi duydum. Tırmaladı gibi. Evet, elmalı şekerleri yedi mi acaba? Elmalı şeker vardı, bir sürü şey attık. Bilmiyorum ki, bakacağız. Durun bakacağım ben. Nisa kapıyı açalım. Nisa kapıyı aç, bakacağız. Aa, ne yaptı?
Gitti galiba, kapı sesi geldi ama.
Nasıl tırmık sesi geldi?
Evet baba.
Aa, çizdi mi? Ne yaptı ya?
Baba.
Yeri mi çizdi? Bir yerleri çizdi. Aa, almış.
Baba. Baba almış hep.
Almış almış, hepsini almış.
Baba.
Ne olmuş? Nereye tırmalamış?
Tırmalamış. Bak.
Ana ne yapmış? Kapıyı ne yapmış ya bu?
Baba.
Ya güzelim kapıdan ne istedin? Oraya bir sürü şeker attık, alıp gitsene. Kapıyı ne istedin kapıdan? Kapıdan ne istedin?
Baba kedi de tırmalamış olabilir.
Bilmiyorum, önceden yoktu o ya.
Yani.
Ama tırmık sesi geliyordu böyle, çiziyordu orayı sanki, Pikachu'dan ses geliyordu.
Evet.
Gitmiş mi? Şu tarafa bakalım.
Baba.
Nisa. Oh tamam, kapıyı kapatmış bu. Kapı kapalı. Koşun kapıyı kilitleyin.
Akıllı ya.
Kapıyı kilitle, koş Nisa.
Kapıyı kilitle.
Oh.
Nisa kapıyı kilitle. Bravo.
Nisa tamam gel kilitledim.
Bravo Melisa, bravo Nisa. Harikaydınız. Pikachu'yu gönderdik. Süperdiniz. Polis Nisa, polis Melisa.
Çek çek çek.
Harikaydınız. Süper polisler. Süper polisler, polis Nisa, polis Melisa.
Çek.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye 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 bye.
Bye.
İnek, inek, inek.
İnek geliyor, kaçın. Kaçın.
İnek.
Baba.
Ne oldu?
Aa, baba inek geliyor.
Ne geliyor?
İnek.
Ne ya?
İnek.
İnek.
Kızım bu evde ne işi var ineğin?
Baba inek geliyor.
Baba bilmiyorum.
Nasıl inek? Ne ineği ya?
Normal bildiğin inek.
Bildiğimiz inek mi?
Baba dev gibi dişleri var.
Dişleri mi var?
Evet, dev gibi.
İnek geliyor diyorlar. Ne oldu?
Baba, bir şey unuttuk.
Ne unuttun?
Kapıyı açık unuttuk.
Aa baba kapıyı açık unuttu.
Kapıyı? Kapıyı kapatmadınız mı?
Unuttuk heyecandan.
O kapıyı kapatmamışlar.
Baba.
Buranın kilidi nerede?
Baba kayıp.
Baba kayıp.
Oh, açık, burada açık.
Baba.
Oo, kilidimiz yok. İnek geliyor diyorlar.
Baba inek geliyor, ne yapacağız?
Baba içeri girdi.
Baba möylüyor, möylüyor.
Dur bakacağım. Aa, arkadaşlar inek geldi kocaman.
Aa, diyor.
Nasıl bir ses? Oo, şunun sese bakın. Bu dişi mi erkek mi? Allah içeri gelecek.
Baba dişi mi?
İçeri giriyor. Bekleyin. Aa, gördüm. İçeri giriyor.
Orada mı?
İçeri girdi. Ya niye açık bırakıyorsunuz ya? Kapı açık bırakılır mı Allah aşkına ya? Melisa ya.
Ya.
Allah açılıyor.
Baba ne yapalım?
Çekilin. Kapının arkasına geç. Nisa kapının arkasında dur. Melisa sen de oraya eğil. O geliyor. Dur möğlüyor. O sese bak.
Aa, diyor.
O sese bakar mısınız? Nisa çekil. Nisa kapının arkasına geç. Bakacağım dur. Kıpırdamayın. Melisa, Nisa. Ne oldu?
Baba inek.
Oh. Nisa bu yavru mu büyük mü? O eğilmiş.
Baba büyük.
Hayır kapının camını o açmak istiyor. Nisa keşke marul olsaydı marul. Marul olsaydı ya.
Aa marul.
Nerede?
Baba orada.
Koş getir. Aa marul bulduk. Kapıyı açacağım dur. Önüne atacağız. Çekil çekil şimdi değil. Ben kapıyı açınca. Arada kalma. Şu kenara geç.
Ben çok
Şu kenara geç. Arkadaşlar lahana. İnek lahana yer mi?
büyüler.
Yer herhalde ya o da. Oo nasıl vuruyor?
Böyle vuruyor.
Vuruyor. Çekil boynuzuyla vuruyor. O şunun büyüklüğüne bak. Nisa şunun büyüklüğüne bakar mısın? Lahana lahana yer ya.
Kocaman.
Niye yemesin lahana?
Yer
Açıyorum kapıyı. Nisa sen kenarda kalacaksın tamam mı? Ben sana önüne at dediğim zaman atacaksın. Tamam mı? Oh düşürdün lahanayı. Ya lahanayı düşürdün. Bekle bekle daha iyi tamam. Kalsın kalsın daha iyi. Kalsın lahana kenarda. Aa ne güzel o parçayı atarız. Açıyorum kapıyı. Nisa kapıyı açarsan ben önünde kalırım.
Baba şuraya
Tamam ben oraya eğileceğim ama sen kapıyı açabilir misin?
Açarım.
Açarsın, kapıyı açar benim kızım. Aferin, bekle ben sana aç deyince. Eğil, eğilin, herkes eğilsin. Herkes eğilsin. O arkasında, Nisa kapının arkasında. Nisa orada durma. Nisa sen tam ters yerde duruyorsun. Melisa senin yerin çok güzel. Nisa sen biraz şöyle geleceksin ama kapıyı açamazsın.
Böyle aç.
Evet kapıyı aç dediğim zaman ben sana açacaksın, tamam mı? Önce elindeki küçük parçayı at. Yerse diğer büyük parçayı atalım.
Yemez.
Yemezse de atmayacağız artık, başka bir şekilde göndereceğiz. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Dev gibi inek geldi. Nisa hazır mısın? Kapıyı açıyoruz. 1, 2, 3 aç.
Baba açtım.
Baba orada mı?
Oo şuna bakın. Dev gibi. Dev gibi, dev gibi. O bakıyor. O ne yapıyor bu? Bakıyor, dur bir saniye. Hey inek kardeş gider misin? O nasıl? Of. Ay kulaklarımı sağır etti. Bu nasıl bir möğleme? Nasıl möğlüyor bu?
Ölüyor.
Bence bu erkek, kız da olabilir. Bilmiyorum, her neyse. Ya bizim için önemli değil. Ne olursa olsun. Artık bu evden gitsin de. Evet lahana. Lahana atacağız. Marul mu lahana mı? Lahana lahana. Oo kilosu da pahalı. Neyse atıyoruz. Bir yaprak atalım, tamam mı?
Bir.
Nisa hazır mısın?
Hazırız hadi.
Nisa hazır ol.
Hadi.
Melisa kıpırdama oradan.
Hazırız hazırız hadi.
Vallahi ağzı kocaman ha. Yalar falan böyle ağzını açıyor. Allah'ım.
Bir.
O şuna bak. Ağzına bak, gözlerine bakar mısın? Benekli. Çok değişik bir inek. Melisa çok değişik bu inek.
Evet.
Hazır mıyız? Polis Melisa, polis Nisa hazır mıyız?
Evet.
Evet, marulu at. At önüne. At. At. Bekle. Bekle, kıpırdamayın. O öbür parçası önüne gitti. Doğru doğru. Ay istemiyor. O yemedi. Lahanayı mı beğenmedi?
Baba bunu sana.
Ver ver ben atacağım. Arkadaşlar ben atacağım lahanayı. Melisa at. Aa, onu da istemiyor. Beğenmiyorum ya. Büyük mü istiyor?
Baba büyük.
Bunu atıyorum. Bunu atıyorum.
Baba ben atayım mı? Ben yakındayım.
Hayır. Yok yok ben yuvarlayacağım bu tarafa. Bu sefer atıyorum. 1, 2, 3. Oh. O arkasına gitti ya. Arkasına gitti.
Baba çok geri gitti.
Arkasına gitti. Tüh. Arkasına gitti. Tüh. Buldum. Buldum buldum. Nasıl göndereceğimizi buldum. Örümcek. İnek. Evet örümcek. Evet. Evet. Örümcek. Ya boş ver, bir şey olmaz. Zaten bayılmış, bayılmış bu. Bayılmış gibi duruyor. İnek inek örümceklerden çekiniyor, korkuyor bunlar. Atıyorum. Çekilin.
Alaka.
Ya inekler örümcekten korkuyor. Ne?
Ya biz de korkuyoruz ama nasıl?
Ya size atmayacağım. Zaten ineği atacağım. Atıyorum. Hazır ol. 1, 2, 3. Hop. Aha. Ah. Vallahi önüne düştü. Nereye gitti? Aa, inek bakıyor. Bekle. O inek bakıyor. O örümceği gördü.
Gördün mü?
İnek örümceği gördü.
Baba gidiyor.
Aa baba gidiyor.
Baba
Aa gitmiş. Bakalım. Nisa bakalım.
hadi bakalım.
Bakalım yürüyün.
Bakalım.
Arkadaşlar inek ne oldu ya? Yatak odasına gitmesin Melisa.
Baba kapı açık.
Yatak odasına gitmesin.
Baba.
Aa kapı açıkmış.
Tamam tamam, iyi çıkmış çıkmış. Dışarı çıkmış. Bravo! Polis Nisa, polis Melisa. Harikaydınız.
Gel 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 gel.
Süperdiniz. Polis Melisa, polis Nisa. Süperdiniz. İneği gönderdik. Allah'tan evi batırmamış.
Evet, batırma.
Vallahi. Aa, yine şuralarda biraz var. Şuralarda biraz var, dökülmüş. Saman dökülmüş. Hadi buraları temizleyelim anne gelmeden. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.